Evet dostlar, dünden beri Konya'ya geziyoruz. Anadolu Selçuklu'nun bırakmış olduğu eserlerden bahsettik. beş bin yıllık tarihin derin izlerinden ve gizlerinden bahsettik. Bilinen noktalara değindik. Anlamaya çalıştık, anlatmaya çalıştık. Bugün ise Konya turumuzda son noktaya geldik. Ama önemli bir nokta. Pek fazla bilinmeyen bir nokta ama bilinmesi mutlaka önemli olan bir noktadayız. Konya'nın Sille bölgesindeyiz. Burayı önemli kılan noktaya değineceğim. Arkamda ise görmüş olduğunuz Aya Elena Kilisesi'nin gizemine de değineceğim. altı bin yıllık tarihin, evet dile kolay, altı bin yıllık tarihin tam da ortasındayız. Biz birazdan buranın gizemine, keşfine çıkarken burayı biraz anlatmak istedim açıkçası. Neden burası bu kadar önemliydi? Kudüs'e giden Haçlı kafilesinin kesiştiği bir noktaydı burası. O yüzden dolayı bağrında birçok din mensubunu, bağrında birçok kavmi, ulusu burada bulundurmuştu. Ve adeta burası dinlerin en eskisi olan pagan dininden tutun da Antik Roma, Hristiyan Roma'ya kadar birçok dinlerin kesiştiği nokta olmuştu. Ve her gelen ulus, her gelen kavim buraya birçok tapınak, mabet ve kilise inşa etmişti. İşte bunlardan birisi de Aya Elena Kilisesi'ydi. Hristiyanlık dininin yayılışından ortalama üç yüz yıl sonra Konstantinopolis, yani Bizans, Bizans İmparatoru Konstantin'in annesi Helena Haç kafilesini, haç görevini yerine getirmek için Kudüs'e yolculuğa çıkar. İşte burası bir geçiş noktasıydı. Bu bölgeye gelir ve bu bölgenin güzelliğini görür, gezmek ister. Birçok tapınak, birçok mabet, birçok kilise görür ve etkilenir. Ve sonra düşünür ki benim de buraya bir kilise inşa etmem lazım, bir tapınak inşa etmem gerekir der ve talimatı verir. İşte tam da bugünümüzden belki de bin yedi yüz yıl önce işte bu Aya Elena Kilisesi yüzyıllar boyunca birçok tadilat, birçok onarım göre göre günümüzde tam da bu haliyle bize göz kırpıyor şu an. Bir başka nokta daha var, ona da değinmek istiyorum mutlaka. Yanlış bilinen bir nokta aslında bu. Hazreti İsa Hristiyanlığı getiren bir kişiydi. Hazreti İsa Hristiyanlığı yayan bir kişiydi. Terimi ise yanlış bir terimdi aslında. İşte tam da o noktada Hristiyanlığın yayılışıyla ilgili bir kişi çıkıyor karşımıza. İsmi pek duyulmamıştı. Pek bilinmemişti. Tam da bu noktada Aziz Paulus çıkıyor karşımıza. Çok da uzakta aramaya gerek yok Aziz Paulus'u. O da bu kadim Anadolu topraklarında buraya çok uzak olmayan bir bölgede Tarsus'ta doğmuştu. Yahudi asıllıydı. Daha sonra Hristiyanlığı seçmiş, benimsemişti. Ama öyle böyle bir benimseme değildi.
Özellikle Anadolu topraklarında öyle bir yaymıştı ki Hristiyanlığı ve yakmış olduğu meşale, ateş tüm dünyaya yayılmıştı. İşte bu yüzden dolayı Aziz Paulus Hristiyanlığın yayılımında müthiş rol oynamıştır. Ve Hristiyanlık dünyası için çok çok önemli bir kişidir. Ve Aziz Paulus'u yine önemli yapan bir nokta daha vardır. Hazreti İsa'nın Hristiyanlık dinini getirdikten sonra bir ahit çıkar ortaya. Yeni ahit sandığı. İçinde birçok giz ve esrar vardır. İşte o yeni ahit sandığını gören birkaç kişiden birisiydi Aziz Paulus. O yeni ahit sandığında Hazreti İsa'nın tekrar dirilişi, tekrar yeryüzüne gelişi ve e, görevlerine kadar birçok konu, birçok sır perdesi parşömenler halinde bulunmaktaydı. İşte o dönemden bugüne kadar da o kaybolan yeni ahit sandığını Hristiyanlık dünyası hala aramakta. Orta Doğu'da dökülen kanın da bir nebze parçasıdır aslında Hristiyanlık dünyasının aradığı yeni ahit sandığı. Aslında çok da uzakta aramaya gerek yok. O da bu kadim topraklarda, Anadolu topraklarında, Konya'nın güney tarafında bulunan bir bölgede. Yeri geldiğinde tam da o noktada biz yeni ahit sandığına tam da yerinde değinmek istiyoruz ve değineceğiz de. Ve Aziz Paulus'la olarak son söylemek istediğim bir şey var. Ölüm nedeni tam olarak bilinmemekle birlikte bilinen şuydu. Hristiyanlık dünyası için çok önemliydi. Ölüm şekli ise Roma İmparatoru Neron tarafından maalesef başı kesilerek öldürülmüştü. Birçok sırla beraber o da bu dünyadan göçüp gitmişti maalesef. Biz birazdan işte Konstantin'in annesi Helena'nın yaptırmış olduğu Aya Elena Kilisesi'ni başından sonuna kadar izleyip bin yedi yüz yıllık bir tarihe geçerken e, kiliseden sonra bölgeyi tamamıyla gezip altı bin yıllık tarihin sokaklarında kaybolup kaybolup çıkmanın heyecanını yaşayacağız. Ve bir sonraki turumuzda başka bir kadim Anadolu şehrini selamlayıp yolumuza devam edeceğiz. Hoşça kalın.